Tamam. Merhaba. Hayda. Vallahi kusura bakmayın, böyle odanıza davetsiz dalıverdik. Merhaba, nasılsınız? Harika. Başarılar dilerim. Dört kişi miyiz şimdilik? Tamam. Ee, ama şey, kaç kapasite? Dört altı galiba değil mi burası?
Dört.
Ha dört mü bura? Ha pardon. Ha doğru, altlar masa, şey çalışma masası. Altılar da vardı. Memnun muyuz?
Evet, çok güzel.
Güzel. Sevdiniz mi burayı? Harika. Hangi okul?
Ben Sabahattin Zaim'de psikoloji.
Güzel. Siz?
İstanbul yedinci Yüzyıl Üniversitesi İletişim Ben Marmara'da sigorta.
Çok güzel. Harika.
E, Nef Üniversitesi
Çok güzel. Ne güzel vallahi. Nereden geldiniz?
E, ben Erzurum'dan Düzce.
Erzurum, Düzce, Antalya, Ankara.
Antalya. Ankara.
Ülkemizin farklı noktalarından ailelerin e, bu şehre gelip okula başlayacak olan kızlarını, oğullarını yollarken kafalarında hem maddi hem manevi tereddütler oluşuyor. E, hem büyük şehir, doğal olarak güvenli yurtlara e, ve orada güven duyacakları ortamlarda eğitimine odaklanmalarını arzuluyorlar. E, ülkemizdeki son ekonomik koşullar özellikle e, söylemeliyiz ki Türkiye'nin e, belki de en fazla etkilediği şey e, çocukların e, eğitimi, gençlerin eğitimi, üniversite, e, bir başka şehre gidip yerleşmek çok büyük külfet. İstanbul'da e, konutla ilgili kira rakamları vesaire enflasyon oranının bile çok çok üstünde. O bakımdan yani beş yıl önce bu vaadi vermek, bu vaadin karşılığını şu anda beş bin iki yüz yatak kapasitesiyle gerçekleştirmek ki şu an Mecidiyeköy'ün göbeğinde dört yüz yataklı yurdumuzu inşa ediyoruz. O da seneye hazır olacak. Yani biz aslında şu anda inşaatı devam eden yurtlarımızla neredeyse altı bin beş yüze yakın kapasiteye yakın e, yurt hazırlıyoruz. Dolayısıyla e, bunu başarmak mutluluk verdi. Tabii bugün ekonomik koşullarının yaşanacağını bilmiyorduk beş sene önce ama bugün böyle bir darboğazda insanlarımıza böyle bir fırsat sağlaması muazzam bir hizmet oldu. Çok gururlanıyorum. Gençlerimize çok inanıyoruz. Genç e, hanımefendilere, beyefendilere. Onların eğitimde yolu açık olsun. Onlardan tek isteğimiz e, ülkemize, milletimize, Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılına e, başarılarla dolu bir e, süreç sağlasınlar. Gayretleri o yönde olsun. Tek isteğimiz o. Bir de ilave bir sorumluluk yüklüyorum. E, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin bu yurtları kalıcı ve daim olsun. İlerleyen yıllarda meslek yaşamları ya da hayatın neresinde olurlarsa olsunlar bu yurtlara onlar sahip çıksınlar. Bundan on yıl sonra, on beş yıl sonra, yirmi yıl sonra Bu yurtların yirminci, yirmi beşinci yılını kutladıklarında onlar da buraların ablaları, abileri olsunlar. Onu isteriz. Onun için burayı yaşatacak, büyütecek, geliştirecek de bu genç arkadaşlarımız. Çok mutluyuz. Filenin Sultanları e, öğrenci yurdumuz. E, Filenin Sultanları da çok yakıştı. E, İstanbul'umuza tekrar hayırlı olsun. Size de güzel bir, başarı dolu bir e, üniversite yaşamı diliyorum. Harika kızlar. Teşekkür ederiz. Başarılar dileriz. Harika. Denetim yerinde yani. Güzel değil mi yurtlar? Önü kapatmayalım arkadaşlar. Neredeyse benim şahit olduğum, ben de biraz voleybol takımı kurmuş, yönetmiş birisiyim yani. Böyle de bir tarafımız var. Ee, oradaki e, mücadele uzun bir mücadele ama son yıllarına e, özellikle son başkanımız Saki Bey çok özel bir emek koydu ortaya. Ve e, ilginç bir nesil e, çıktı ortaya ve resmen Türkiye bir voleybol ülkesi oldu. Bu, bu bağlamda teşekkür ederiz. Bence bilmiyorum ama e, Filenin Sultanları isminin hani e, felsefi olarak verilecek en güzel yerlerden biri olacak burası. Çünkü bin, binin üstünde öğrenci var. Yani ne, ne vermeli felsefi olarak derseniz o kızların, kadın voleybol takımının o e, sporcularının kararlılığı, azmi, çalışkanlığı, disiplini, takım arkadaşlığı, yol arkadaşlığı, e, kaybederken de kazanırken de bir arada olmaları muazzamdı. O bakımdan bence hani buradaki gençlerimize o felsefi tarafının aşılanması e, adına da böyle bir isim buraya çok yakıştı. E, bu yönüyle de e, güzel oldu. E, İnşallah e, sizlerin de ara ara e, böyle uygun gördüğünüz ortamlarda e, ne bileyim başta Kaptan Eda olmak üzere e, sporcularımızla buradaki genç arkadaşlarımızı buluşturursunuz. Belki sohbet ederler. Ki arkadaşlara söyledim bir e, bir bölümüne, doğ, en doğru bir bölümüne e, özellikle o sporcularımızın böyle hoş bir e, rölyefini de e, kalıcı bir biçimde işleyecekler. E, ismi çok yakıştı. Gençler İstanbul'a aramıza hoş geldiniz. Önce onu söyleyeyim. Ya bir kısım görünemiyorum, belki bir kısım görüyorsunuz ama zannetmeyin sizi sadece bugün ziyaret edeceğim. Sizinle çok bir arada olacağız. Çünkü gençlerimizi biz etkinliklerimize çağırıyoruz, davet ediyoruz. Konserlerimize çağırıyoruz, buluşmalarımıza, eğitimlerimize çağırıyoruz. Staj imkanlarımız, genç yeteneklerin yeteneklerini geliştirmeye dönük E, hamlelerimiz var. Staj imkanlarının yanı sıra sizlerin iyi bir yönetici olmanız noktasında performanslarınızı arttırmak için e, farklı buluşmalar organize ediyoruz. Bunlar bir bölümüne ben de gidiyorum. Lütfen e, İstanbul'umuzu doya doya yaşayın. Bunu istiyorum çünkü İstanbul'un kendisi zaten dünyanın en güzel okulu. Ee, üniversiteleriniz elbette size çok şey katacak. Hayatınızı orada olgunlaştıracaksınız. Bu kesin. Ama e, İstanbul size e, ilave çok şeyler katacak. E, ben de burada eğitimini yaşamış birisi olarak İstanbul'u da hani e, okul kadar yaşamış birisi olarak onu söyleyeyim. Çünkü iş yaşamım onu gerektiriyordu. Mesafelerim onu gerektiriyordu. Ben Avcılar'da okuyordum. E, işletme fakültesi oradaydı İstanbul Üniversitesi'nin. E, evim Göztepe'deydi. Bir işim Beylikdüzü'ndeydi, bir işim Üsküdar'daydı, <laughs> Kadıköy'de bir ofisimiz falan böyle günde sekiz dokuz toplu taşıma vasıtası değiştiriyordum bazen aktarmalarla. Zor gibi gelse de her anı bir deneyimdi. İnsanlarımızı tanıdım. Bazen bir otobüste bir aileye bakarken toplumu tanıdım. Konuşmalarını, dillerini, çeşitliliğini tanıdım ülkem insanının. Benim hayatıma çok şey kattı. İnanın her birinize baktığımda o kadar eşitlikçi bir ruha ve göze sahip oldum ki bunda İstanbul'un büyük katkısı var. İstanbul'u tanımanın, yaşamanın, o çeşitliliğinin, o derinliğinin, o medeniyet duygusunun çok büyük faydası var. Size de bunu katsın istiyorum. Ee, isterim, dilerim. Ee, muhtemeldir ki aranızdan e, birileri ileride belediye başkanları olacak, milletvekilleri olacak, cumhurbaşkanı olacak, bakan olacak, yönetici olacak, rektör olacak, hoca olacak, öğretmen olacak. İşte o birikimler sizin o dönemlerde bilim insanı olacak, sizin üreteceklerinize yön verecek. Bu hayatınızın bu evresinde elde edeceğiniz birikimler. Biz de o birikimlerinize katkı sunuyorsak ne mutlu bize. Tabii e, biz bu yurtlarımızı açarken gençlerimizin yanında olmak ve İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin telefonu çaldığında e, ben çocuğuma İstanbul'da yurt arıyorum den, dendiğinde bir başka kuruma ya da bir başka yapıya havale etmesini ben kendime yediremedim, yediremezdim. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin belli bir oranda cevap vermesi gerektiğini düşünürüm. Ve şunu söyleyeyim, devletin, devletimizin, hükümetimizin yerel yönetimleri maksimum destekleyip Bütün üniversitelerin yurt sorununu çözme kapasitesini yerel yönetimler üzerinden özel bir birimle e, halletmesini şart görüyorum. Bunun tadını almış bir belediye başkanı olarak söylüyorum. Niçin? Birincisi, o şehri oranın belediyesinden daha iyi tanıyan ve bilen kurum yok. İkincisi, işte tam da bizim yaptığımız gibi hayatınıza ekstra çok değer katacak işleri üretme imkanımız var. Kültür, sanat, spor, eğitim, yaşam, deneyim, aklınıza ne gelirse gelsin. Artı İstanbul için biz sizi bir de gönüllü olarak görüyoruz. İstanbul'un gönüllüsü. Ters giden bir şey varsa uyarmanızı, önermenizi, yazmanızı ya da dert edinmenizi, yaşadığınız şehri, doğasını, canlıları, hayatı, e, sokak hayvanlarını, e, başka başka konuları dert edinmenizi. Bu sizi aynı zamanda çok sorumlu bireyler, sorumlu vatandaşlar haline dönüştürecek. Bu neyi olgunlaştıracak? Yerelde güçlü bir yaşam organizasyonunu, güçlü yaşam organizasyonu yerelde var olması, katılımcılığın büyümesi ne demek? Güçlü bir demokrasi demek. Güçlü demokrasi, güçlü bir devlet demek, güçlü bir cumhuriyet demek. Aslında bu ülkenin bütünüyle değişimine büyük katkı sunacak. O bakımdan bence İstanbul'da yüz bin öğrenci yurduna mı ihtiyaç var? Bunu yerel yönetimle çözecekler. Ya da Diyarbakır'da, ya da Trabzon'da, ya da İzmir'de, ya da Konya'da, fark etmiyor. Dolayısıyla o belediyeler bu işe odaklanacak ve bu işi çözecekler. Birimler orada yerelden daha güçlü bir yapıyla bunun varlığı, o zaman işte e, bu kadar merkezi noktadan yüz binlerce yerin denetlenmesi, kazalar, Allah göstermesin işte e, bazen hayatını kaybeden sıkıntılı haller vesaireler, bunlar e, tümden ortadan kalkacaktır diye düşünüyorum. Bunun tadını almış bir belediye başkanı olarak e, bunun acilen hayata geçirilmesi konusunda önerimi buradan e, ifade ediyorum. Yapmazlarsa gün gelir biz yaparız. <laughs> İnşallah yaparlar. Ee, Küçükçekmece'deyiz. Küçükçekmece, bir de şöyle bir tarafı var. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin böyle bir hizmeti var. Ama aynı zamanda Küçükçekmece'desiniz. Küçükçekmece Belediye Başkanımız hemen arkamda, Kemal Bey. Küçükçekmece'nin de burada birçok imkanı, birçok aktivitesi, ortamı var. Onlara da e, Katılacaksınız ve onların da bir parçası olacaksınız. Lütfen yapın bunu. On, e, muhtemeldir ki Kemal Bey de buradaki duyuru panolarına veya e, ortamlara e, bu şehirde ne olup bitiyoru size duyuracak. E, o da sizin gücünüzden, enerjinizden faydalanmak isteyecek. Bu bağlamda e, biz hazırız sizinle işbirliği yapmaya. Lütfen İstanbul gönüllüsü olun. Bir de karşılaştığınız her yerde bize selam vermeyi ihmal etmeyin. Selamlaşalım. Ee, benim benim sizi Beyoğlu'nda görmem, Bakırköy'de görmem, ne bileyim başka bir noktasında İstanbul'un görmem beni de mutlu ediyor. O zaman diyeceğim ki helal olsun, bizim kızlar, bizim erkekler İstanbul'u geziyorlar, bizimle çalışıyorlar. Senin üçüncü senen mi oldu? İkinci yılın oldu. Tamam. Her yerde görüyorum mesela. <laughs> Benim sağlam bir yol arkadaşım. <laughs> Ee, Beyoğlu'ndaydı değil mi senin yurdun? Örnektepe'de. Şimdi her yerde görüyorum mesela. Ee, öyle bir artık dostluğumuz oluştu. Yol arkadaşlığımız oluştu. Umuyorum sizlerle de her yerde denk geliriz ve görüşürüz. Ailelerinize selamlarımızı iletin. Gözleri arkada olmasın. Onların sizlerle gurur duymasını diliyorum. Siz de onu başaracaksınız. Siz herhalde basını temsilen oturdun karşıma. <laughs> Böyle şey moderatör havası var. Anchor woman havası var biraz böyle. Sunucu, haberci. Hangi okuldayız?
Evet, İstanbul Gedik Üniversitesi.
İstanbul?
Gedik Üniversitesi.
Gedik. Bölüm?
Tıbbi sekreter.
Harika. Hangi şehirden geldiniz?
Adıyaman'dan.
Adıyaman'dan geldiniz. Ne güzel. Bütün öğrenciler kendi hakkınızla, hukukunuzla buraya girdiniz. Bunu biliyorsunuz. Ee, ve e, buna asla el değdirmedik, değdirmeyeceğiz. Siz hakkınızla, hukukunuzla burada var olun. Sizden sonrakiler de var olsun. Bir de ileride bu yurtların hamileri siz olun. yirminci yılını kutladığımızda sizler, biz bu yurtta yetişmiştik, biz de buradaki gençlere destek oluyoruz diye burada siz de bu yurtlara sahip çıkın. Ve böyle bir gelenek oluşsun ee, diye ifade edeyim. Evet. Siz hangi üniversite?
Ben Boğaziçi'nde okuyorum.
Bölüm?
Ee, elektrik elektronik.
Hangi şehirden geldin?
Urfa'dan geldim ben.
Urfa'dan geldin. Ne güzel. Harika. Başarılar dileriz.
Teşekkür ederim.
Memnun muyuz?
Ya ben şeye değinmek istiyorum. Mesela Boğaziçi'nin yurt sorunundan haberdarsınızdır.
Evet, tabii ki.
Ya birçok okulun Boğaziçi kadar da yurdu yok. Hani onların bu e, nasıl söyleyeyim bütçe eksikliklerine rağmen bu yurtta kalmak güzel bir şey. Ama e, sanki bir e, isteğim olacak sizden.
Tabii ki, tabii ki.
Şimdi bizim yurda son girişimiz on iki. Hafta sonları bir. Biliyorsunuz Boğaziçi Etiler'de ben Küçükçekmece'ye gelirken böyle Vesayet değişikliklere, otobüs bulamama, bunlara işte zaten Ezgi Hanım sağ olsun koordinatörümüz e, shuttle önerecek ama saatleri biraz daha geriye alsak olur mu?
Yaparlar. Her buradaki her kuralı e, sizler esnetebilirsiniz şu anlamda. Öneride bulunun, yöneticilerimizle tartışın, e, alırlar, tartışırlar ve sizin önerilerinizi mutlaka ciddiye alırız ve beraber bunları geliştiririz.
Kurul gündemine alırız.
Doğrudur. Bir de
Kapsamlı ilk seferini e, talep ediyordu öğrencilerimiz. Haberde az önce geldi. Bugün
Başlatmışsınız zaten, evet.
aynen.
itibariyle başladı başkanım.
Tamam.
Bir de şey çok hoşuma gitti.
Başlayacak daha da
Ezgi Hanım gelirken işte hani programı yoğun ama öğrencilerin yanına gelirken bunu bir dinlenme olarak görüyor demesi ya beni ayrıca mutlu etti. Bunu da söylemek istedim.
ne güzel.
Teşekkür ederim.
Ne güzel. Ezgi şimdiden kahraman olmaya aday. Biliyorum, biliyorum, tanıyorum. Sen nereden geldin?
Merhaba. Ben Denizli'den geldim.
Hoş geldin.
Üçüncü sınıf öğrencisiyim. Psikoloji okuyorum.
Harika.
Ben bırakmaya çok yaklaşmıştım. Çünkü İstanbul'da kalacak hiçbir yer bulamadım.
Evet.
Dedi ki ailem dondur. Tekrar yatay geçişte Denizli'ye gelirsin. Son anda burası oldu. Ve hani artık tekrar sevdiğim bölümde tekrar devam edebiliyorum şehirde.
Güzel.
Çok güzel, çok seviyorum burayı.
Güzel. Harika. Çok güzel.
Teşekkür ederim.
Son, son sözü vereyim, ondan sonra çıkmam lazım çünkü. Evet.
Merhaba, ben de İstanbul Üniversitesi'nde okuyorum siz gibi.
Harika.
İktisat okuyorum. Ee, Denizli'den geliyorum ama Muğla'lıyım aslen.
Muğla'lısın ama denizden geliyorsun.
Evet, evet.
Çok iyi. Harika. Başarılar dileriz.
Teşekkür ederim. İyi ki varsınız.
Ee, sen bir şey diyeceksin galiba. Son söz senden alalım. Ben çünkü...
Ben size gerçekten çok teşekkür etmek istiyorum. Çünkü bu yurda gelmeden önce öğrenciye değer verildiğini herhangi bir yurtta, ben de Boğaziçi'nden geliyorum ve bize layık gördükleri üç katlı ranzalardan sonra bu yurda geldiğimde gerçekten bana cennet gibi geldi. Ve ilk girdiğimde eşitlikçi olduğunu hani kura sistemiyle odalarımızı çektik biz ve arkadaşlarıma anlattığımda aa hani torpil yok. Bu yurtta herkes eşit ve ben bunun için İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne, size çok teşekkür etmek istiyorum.
Evet, sağ ol. Teşekkür ederim. Sağ olun. Harika. Ya hadi son sen söyle, tamam. Sen son son söyle yoksa...
Merhabalar öncelikle. Ee, ben de Aydın'dan geliyorum. Sizin gibi İstanbul Üniversitesi'nde okuyorum ben de. Benim bölümüm de iktisat arkadaşım gibi. Ee, ben buraya daha önceden K Y K'dan geldim. Ee, ilk geldiğim gün yurt müdürümüze de aynı şekilde teşekkür ettim. Burada gerçekten kendimizi insan gibi hissettik. Bugün de gözünüze bakarak teşekkür etmek istiyorum. Gerçekten burada bize güzel imkanlar sunuyordunuz.
Sağ ol kardeşim benim. Teşekkür ederim. Sağ ol.
İyi ki varsınız.
Sağ ol. Sağ ol. Teşekkürler. Öpüyoruz hepinizi. Ee, <clears throat> yine geleceğim. Yani e, yurtlara vakit ayıracağım. Sizinle dertleşmek. Ama yani e, şöyle söyleyeyim. Derdinizi dinlemekten çok önerilerinizi dinlemek için geleceğim.
Tamam hadi. Hadi. Harikasın. Sen? Mersin'den. Hadi bakalım, çek bakalım. Çek. Tamam. Aslan Mersinli. Kızlar siz nereden geldiniz? Sinop sen? Gaziantep, İzmir, Mersin. Oo, herkes burada.
Mersin var hocam.
Türkiye burada.
Buradayız hocam, buradayız.
Muhteşem. Herkes herkes annelere, babalara selam ediyor.
Kanalımıza destek olmak için lütfen abone olun.